Sayın Cumhurbaşkanı, aziz kardeşim, saygıdeğer bakanlar, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle Can Azerbaycan'ın 2 gün önce kutladığı bağımsızlık gününü tekrar tebrik ediyorum. İşgalden kurtarılan kadim Azerbaycan topraklarında bir yıl içinde ikinci havalimanının açılışına katılmak, ikinci havalimanını gerçekten modern dünyanın gözlemlediği şekliyle en modern havalimanlarından biri olarak açmak, bu kadar sıkıntılı dönemden sonra her ülkenin başarabileceği bir iş değildir. Şimdi şöyle sağıma soluma bakıyorum. İşgal döneminde şu Cebrail'i ne hale getirmişler. Ve ben kardeşime sordum, dedim bu dünyadaki AGİT, Magit, Avrupa Birliği filan buraları gelip hiç görmedi mi filan? Yok, gelmiyorlar. Niye gelmiyorlar? Çünkü kendi yüz karalarını görecekler. Batı'nın yaptıklarını görecekler. Buralara onlar bu tür destekleri vererek o işgal süreci içerisinde işte ne hale getirmişler Cebrail'i, diğer bütün Karabağ'ı. Bunu görecekler. Bunları tabii görmek istemiyorlar. Aslında onlar neler yapıldığını biliyorlar. Ama bunu görüp de ondan sonra da onu konuştum. Bu işleri Lahey Adalet Divanı'na getirmek suretiyle bunların tazminini istemek lazım. Ki bunların tazminini istemek suretiyle de bunları köşeye sıkıştırmak lazım. Batı'yı dünyanın çok iyi tanıması lazım. Tanıtmamız lazım. Hep birlikte. Ve tabii eşine az rastlanır bir büyük kalkınma hamlesiyle şu anda İlham Aliyev kardeşimin riyasetinde gerçekten bu tahrip olmuş, yer ile yeksan olmuş bu bölgeler yeniden ayağa kalkıyor. Yeniden gerçekten viyadükleriyle, köprüleriyle, demir yollarıyla, otoyol, otoban bunlarla yeniden bir Azerbaycan inşa ediliyor.
Bunları biz şimdi yaşıyoruz, görüyoruz. Duyarak değil, görerek bu ifadeleri kullanıyoruz. Ve bu tabii başta İlham Aliyev kardeşim olmak üzere tüm kadrosuyla burada el ele vererek attıkları adımlar, yaptıkları çalışmalar bu kadar kısa zamanda Azerbaycan adeta küllerinden doğrularak yeniden ayağa kalkıyor. Şimdi Zengilan'da açılışını yaptığımız uluslararası havalimanı Azerbaycan'ın kahramanlık destanından sonra şimdi de Karabağ'ın kalkınma destanının yazıldığının adeta bir göstergesidir. Böylesine önemli bir projede Türk şirketlerinin de rol almış olması bizim için de ayrıca bir iftihar vesilesi. Azerbaycanlı kardeşlerimizin azat edilen topraklara geri dönmeye başlamış olmaları da bizleri ziyadesiyle sevindiriyor. Büyük Dönüş Projesi çerçevesinde Azerbaycanlı kardeşlerimizin akıllı köy konseptiyle inşa edilen Ağalı köyüne yerleşmeleriyle artık öz vatanlarına olan hasretlerinin evet inşallah sona erdiğini görüyoruz. Ve Ağalı köyünü gördük. Hakikaten artık oraya bundan sonra köy demeyeceğiz. Orası artık modern bir inşallah şehir anlamında gelişiyor. Tabii hemen yanı başında Dost Aqua Park, onu bugün gördük ve orada gerek tarımda gerek hayvancılıkta gerçekten çok çok önemli bir adım atılmış. Bir yıl önce temel atmaya geldiğimizde çok farklı bir arazi ama şimdi tamamen tarımda çok ciddi çalışmalar yapılmak suretiyle bu alanın nasıl ayağa kaldırıldığını gördük ve 3000 kadar burada Angus hayvanlarının olması ve onların da gayet güzel bir şekilde değerlendirilerek bir taraftan bunların kesimleri, bir taraftan orada bakımları, çoğalmaları, bütün bunlara yönelik atılan adımlarla da buradaki bu adım hakikaten bir büyük dönüş projesinin Hayata sokulmasıdır, uygulanmasıdır. Ve yolda gelirken değerli kardeşim bazı şeyleri de bana ifade etti. Örneğin tabii burada en önemli şey su. Su konusunda da şimdi kısa bir zaman içerisinde burada barajı da yapmak suretiyle buranın suyla ilgili sorununu da giderecek ve böylece bu tarlalardan, tarımda atılacak adımlardan burada da çok ciddi bir netice elde edeceklerini söylediler ki hakikaten bizim de gördüğümüz, inandığımız şey bu ve çok kısa zamanda tarımda da burada ciddi neticeler, hasadın alınabileceğini biz zaten orada gördük ve saman balyalarının aslında oradaki dizilişi bize o neticeyi zaten gösteriyor ve biz de zaten koltuk olarak bugün saman balyaları üzerinde toplantıyı izledik. Onun için tebrik ediyoruz. Yani artık mayınların yerini bunlar almış vaziyette. Altyapı eksikliğini tamamıyla gidermenin gayreti içerisindeler. Ve öyle zannediyorum ki bir yıl sonra geldiğimizde de Cebrail yolunun çok daha farklı bir hale geleceğini düşünüyorum. Çünkü burada da altyapıda gayet güzel adımlar şu anda atılmış vaziyette. Burada da yine Cengiz, Kalyon şirketlerinin müşterek çalışmasıyla bu adım da atılmış vaziyette. Bir yıl sonra herhalde artık burada asfaltlama işlemlerinin yapıldığını, viyadüklerin yapıldığını ve yine bugün temelini attığımız demir yolu ile ilgili adımların atılarak demir yolunun da buraya gelecek olması buradaki kalkınma hareketinin gerçekten bir büyük proje olarak ne kadar hızla ilerlediğini göstermesi bakımından önem arz ediyor. Ve Karabağ Eylem Planı çerçevesinde başta tarım, yeşil enerji ve akıllı şehirler olmak üzere tüm projelerde Azerbaycan'ın yanında olmaya biz Türkiye olarak hazırız. Zaten dayanışma halinde attığımız adımlar var ve bunları geliştirerek çok daha önemli, çok daha dev projeleri beraber gerçekleştirmeye inşallah hazırız. Tabii önemli olan bir diğer adım da bugün Cebrail'de temelini attığımız ormancılık eğitim merkezi ve fidanlık da dayanışmamızın simgesidir. Değerli basın mensupları, Nahçıvan'ı Azerbaycan'ın batı reyonlarına bağlayacak olan Zengezur koridoruna ilişkin bazı çevrelerdeki korku ve endişeler bana göre yersizdir. Yani artık bütün Karabağ'ın attığı bu adımlardan sonra böyle bir korkuya yer yok. Emin adımlarla Azerbaycan yoluna devam ediyor. Bu yol bölgenin barış, huzur ve istikrarına katkı sağlayacağı gibi Hazar geçişli Doğu-Batı Orta Koridor güzergahındaki bütün ülkeler için ticaret ve yatırım imkanları sunacaktır. Azerbaycan 44 günlük vatan muharebesinde kendi topraklarını işgalden kurtarmış, 30 yıldır verilmeyen hakkını geri almıştır. Ermenistan'la müzakerelerinde samimi adımlar atan ve müsbet tekliflerde bulunan Azerbaycan, nihai hedefinin kalıcı barış, refah ve istikrar olduğunu ortaya koymuştur. Her zaman söylediğim gibi barışın kaybedeni olmaz. Yegane gayemiz bölgemizin müreffeh geleceğini inşa etmektir. Azerbaycan-Ermenistan ile Türkiye-Ermenistan normalleşme süreçleri birbirini destekleyecek şekilde ilerlemektedir. Açılan bu fırsat penceresini en iyi şekilde değerlendirmek gerekiyor. Değerli basın mensupları, Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağımız 2023 senesinin Azerbaycan'da da Haydar Aliyev yılı olarak kabul edilmesinden memnuniyet duydum. Umum Milli Lider Haydar Aliyev'in aziz hatırasını birlikte yaşatmaya devam edeceğiz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken şahsıma ve heyetime gösterilen misafirperverlikten dolayı özellikle milletim adına şükranlarımı ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim kılsın. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye kardeşliği.
Bölgədə gedən işlər əlbəttə ki, Türkiyə və Azərbaycanın fəal iştirakı ilə və izni ilə aparılacaq. İstər siyasi təşəbbüslər, iqtisadi, enerji, nəqliyyat, bütün bu sahələrdə bizim işbirliyimiz artıq bölgəsəl çərçivədən çıxıb kürəsəl səviyyəyə qalxıbdır. Bir də əziz qardaşım, bu əziz gündə bizimlə bərabər olduğunuz üçün sizə təşəkkürümü bildirmək istəyirəm. Qardaş Türkiyə xalqına xoşbəxtlik, Sülh, barış arzulamaq istəyirəm. Yaşasın Türkiyə-Azərbaycan birliyi, qardaşlığı.